Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk videom bu. Kendimi tanıtacağım öncelikle. Ben Kerem Ünal, on yaşındayım. iki bin on birin Aralık ayının on dokuzunda doğdum. Erkek çocuğuyum. Şu an henüz dördüncü sınıfa gidiyorum. İlk videom, ilk videomda oyun oynayacağız arkadaşlar. Kendimi tanıtacağım biraz da. Arkadaşlar bugün P E S oynayacağız. P E S iki bin yirmi bir yeni çıktı. Ya o kadar yeni değil de yani biraz yeni çıktı diyebiliriz. Ya arkadaşlar o kadar proje prodüksiyonum yok yani, o kadar iyi videolar çekemiyorum. Telefonumun markası Honor yani. Bu ilk videom olduğu için çoğunlukla kendimi tanıtacağım. Biraz oyunlar oynayacağım. Yorumlara ne tür oyunlar istediğinizi yazarsanız ben daha kolay oradan öğrenip o oyunları yükleyip oynayabilirim. Arkadaşlar ben P E S'i uzun zamandır oynuyorum. O yüzden hesabım iyi. Size hesabımı göstereyim öncelikle. Hemen bildiğiniz gibi kanala daha yeni başladım. Kanalıma abone olmayı ve bu videoya like atmayı unutmayın. Eğer bu videoya on like veya on beş like gelirse devam ederiz. Okey diyelim. Geç, geç, geç. Bunların hepsini geç. Fatura bunlar. Takım bekle, buraya geç. Takım yönetimi diyelim buradan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Haaland'ım var. doksan dokuzluk. Kevin De Bruyne'um var. Bruno Fernandes'im var. İşte takımım böyle. Takım gücüm iki bin sekiz yüz yetmiş bir. Takım ruhum doksan üç. Burada görüyorsunuz zaten. Yedeklerimde çok bir oyuncu yok arkadaşlar. Koymadım. Bile bile koymadım ben. Bunları yani çok değiştirmeye gerek duymuyorum. Yani. Niye duymuyorum ya? Duymuyorum ya. Yani. Bazen sağ kanadım yoruluyor. Bazen biraz. Onlar işte. Kaydedelim arkadaşlar. Ee, dediğim gibi ilk videom olduğu için ilk bir el maça gireceğiz. Sonra devam ederiz. Evet, ilk maçımıza girelim. Nereye girelim? Klasmana girelim. Sizde. Ha veya şey yapalım arkadaşlar. Egzersizlerimize girelim. Ben egzersize gireyim. Size nasıl oynadığımı göstereyim biraz çoğunlukla. Size atak taktiklerimi vereyim biraz. Yani öyle. Bakalım bakalım. Girsin biraz. Egzersiz maçı diyelim. Şimdi arkadaşlar kötü bir takımla V S atacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tuşlarım böyle. Eğer sizin ekranınızı kapatıyorsa onların şeffaflığını düşürebilirim. Hatta hemen düşürebilirim.
Düşürebiliyorum. Hemen düşüreyim. Genel ayarlardan. Kontrol nerede arkadaşlar? Hah, düğme opaklığı. yüzde altmış veya kırk yapabiliriz. Bitti desek. Geri çıksak arkadaşlar. Sizin için iyiyse benim için sıkıntı yoktur. Arkadaşlar çoğunlukla öncelikle buraya veriyorum. Sonra buradan devam edebiliyorum. Veriyorum Bruno. Bruno veriyor. Kevin De Bruyne. De Bruyne veriyor. Haaland vuramadım. Kaleci aldı. Çoğunlukla atan böyle oluyor arkadaşlar. Ve çoğunlukla baskı yoğunlukla bir oyun oynuyorum. Gördüğünüz gibi topu aldı. Koş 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 koş. Çıktı taç. Benden çıktı. Onlar da taç. Kullan bakalım, kullan. Sesini açayım biraz. Şimdi dal dal dal. Vur. Arkadaşlar e, bu ilk videom olduğu için sizi rahatsız eden ne varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ben ona göre işte ayarlamalar yaparım. Arkadaşlar çok konuşmadığım kısımları editte şarkı koyarım oralara. Çok konuşmadığım kısımları. Arkadaşlar çok uzun videolar da çekemem yani. Telefonumun hafızası o kadar fazla değil. otuz iki gigabayt. Biraz dolu. Arkadaşlar zaten PES iki gigabayt yiyor kendi başına. Hocam Pirlo sıkıştı. Verdi Haaland. Haaland aldı, vurdu. Gol. Hocam penaltı mı? Gol. bir sıfır. Arkadaşlar da bu egzersiz maçı olduğu için e, sayı yok yani. Arkadaşlar size biraz daha penaltı ve serbest vuruş taktikleri vereceğim. Kendi kaleme gol atayım mı arkadaşlar? Kendi kaleme gol attım. Bitti. Çıkalım. Egzersiz bitti. Buradan size biraz öncelikle serbest vuruş, sonra da penaltı vuruşları taktikleri vereceğim. Serbest vuruş nereden vuralım? Şuradan vurabiliriz. Şuradan Kevin De Bruyne çakar. Buradan arkadaşlar duran topa giriyorsunuz. Burada en yüksek oyuncunuz mesela benim Pirlo'ymuş, doksan altı vuruyor. doksan altıyı seçiyorum, böyle çıkıyorum. Ve böyle vuruyorum arkadaşlar. Şu e, duran top ve ekran değiştirme olduğu yerden kavis vererek falso verebiliyorsunuz topu, bakın. Kalecinin biraz üstüne vurdum. Kaleci çıkardı. Arkadaşlar biraz daha nereden vurmam? Şuradan vurursam çok güzel olur. Buradan Kevin De Bruyne çok iyi vuruyor çünkü. Diye hatırlıyorum ben. Buradan doksan dokuz vuruyordu. Evet, Kevin De Bruyne burada doksan dokuz.
<coughs> Arkadaşlar biraz hastayım. Çekiyoruz. Çaktım. Kevin De Bruyne. Kalecide kaldı ya. Bir de arkadaşlar buradan size penaltı göstereyim. Penaltı. Penaltı vururken parmağınızı nereye iterseniz top oraya gider. Size gösteriyor. Ben adamın tam üstüne vuracağım. Kesinlikle tutamayacak bence. Evet, tutamadı. Arkadaşlar bir de şuradan vuralım bak. Tam buradan size bir gol pozisyonu yaratacağım. Tabii atabilirsem arkadaşlar, ben çok iddialı değilim. Atabileceğim pozisyonu ama telefondan oynadığım için daha zor atmak. Bakın. Uf, fena çaktım. Güzel goldü. Çarptırdım. Şuradan gol atayım bir de. Atabilirsem. Arkadaşlar bir de böyle her oyuncuyla vurmayın. Yüksek olan oyunculara vurun. Mesela bak şimdi. Ben kaleciyle vurmayı deneyeceğim. Kaleci Henderson. doksanlık adam normalde ama vuruş çok kötü. Vuruyorum. Gidiyor, çarpıyor. Sonra buradan alıp bir vurup sonra bir daha önünüze düşerse vurabilirsiniz. Ama vuramadınız. Ve Henderson'da gol atayım mı arkadaşlar? Henderson. Siz Haaland'la gol atalım. Bir deneyelim. Arkadaşlar böyle yakın yerlerde solak adamlar daha iyidir. Bakın direkt çakacağım. Aa, çakamadım. Top çok kalktı. Haaland'da biraz uzaktan vurmanız lazım. Çünkü şut çok yüksek olduğu için Haaland yakın mesafede iyi değil. Burada vuralım. Arkadaşlar normalde Haaland iyi bir oyuncu ama kötü vurmuşlar yani. Penaltı serbest vuruşlarını çok falso verdi ve çok dışarı gitti. Uy, inci gibi değil miydi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Beğendiyseniz yorumları, yorumlara yazın. Şöyle, oha, nereye attım Bruno? Bruno seyircilerin kafasına attım. Bruno, Bruno. Yaktım senin çırağını. Arkadaşlar size tam çaprazdan vurmayı e, göstereyim bir de. Arkadaşlar bu videoda e, sıkıcı oluyor olabilir. Burada en iyi vuran kim? Haaland bence. Çok iyi falso verebilir burada. Ama bura Haaland'a ters. Haaland'a ters olduğu için Kevin De Bruyne'le vuracağım arkadaşlar. Hakem bir düdük çalma ya. Şurada bir şey gösteriyor. Burada falsoyu veriyorsunuz. Aa, çok az farklı dışarıda. Size arkadaşlar orta sahadan vurmayı göstereceğim şimdi. Bazı oyuncuların el yaprak vuruşu vardır arkadaşlar. Mesela Roberto Carlos'un el yaprak vuruşu var. Öyle bir gerçek hayatta da golü var Roberto Carlos'un. Böyle Kevin De Bruyne'le çekeceğim. Bakalım.
Değiştir. Çok az yaptım. Çok az vurdum. Çok az vurdum. Bir de aynı yerde. Arkadaşlar kalenin üstüne vurmanız lazım ki adam zıbansın. Topu zıbasın. Böyle falan yapmanız lazım arkadaşlar. Çünkü bakın. O çok gitti bu da. Kaleye zar zor gidiyor çünkü arkadaşlar. Biraz ileri alalım. Buradan vurayım. Arkadaşlar buradan bir yerde gol atarsam zaten kendi rekorumu da kırmış olacağım direktmen. Veya arkadaşlar şöyle yapabilirsiniz. Yanındaki arkadaşınıza veya oradakine pas verirsiniz. Alıp vurursunuz. Ben vuramadım. Oldu bu. Arkadaşlar orta yaparken pası yukarı kaldırabilirsiniz. Böyle havadan pas yapar. Biraz yakınlaştıralım. Arkadaşlar size en klasik gol yerini atacağım. Burada. Çok klasik. Bor gibi golümüzü çekeceğiz. Hemen. Hatta arkadaşlar en kötü oyuncumla vuracağım. Ne? elli sekiz Henderson. Yine, yine Henderson'la vuralım. <coughs> Arkadaşlar Henderson'un falsosu kötü. Topun bak zor gitti ama kaleci zor tuttu gibime geldi. İyi vurdu bence. Son bir bunu da kullanalım. Yere oha nereye vurdum Bruno Bruno Bruno. Yaktım yaktım senin çırağını Bruno. Arkadaşlar şimdi geçelim penaltılara. Penaltı nasıl kurtarılır? Bize biraz da taktik. Penaltı önce vuralım. Vurmak. Penaltı vururken arkadaşlar çoğunlukla e, vururken yapmanız gereken şey duran toptan buradan seçelim. Haaland'ın penaltısı mükemmel arkadaşlar. Daha iyi penaltı vuran yok Haaland'da. Yapıyoruz. Böyle geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Böyle üstüne vuruyorum. Kesinlikle sağa sola atacak. Bunu biliyorum. O yüzden yaptım. Bir daha vuracağım. Şimdi bir daha. Bu sefer arkadaşlar vurduğunuz zaman kesinlikle bu tarafa atmanız lazım. Bu adamların çoğunlukla tahmin edemeyeceği bir şey. Aa, tahmin etti. Ya niye bu kadar mort oldum? Hemen mort olmazsın be kardeşim. Üstüne vur, at golü. Bak biraz üstünün biraz yanına gitti. Gol, boru. Mesela. Ha, böyle borular çakabilirsiniz. Son bir de arkadaşlar nasıl tutulur onu göstereyim. Sonra videoyu bitireyim. Kurtaralım. Arkadaşlar kurtarmak için atlamak istediğiniz yöne doğru adamınızı böyle ittireceksiniz. Ben her zaman sağ atlarım önce. Aa, sola vurdum. Ters köşeye yedik. Olabilir, olabilir. Arkadaşlar adam sola vurduysa kesinlikle bir sonrakini hiç hareket ettirmeyin, üstünüze vuracak. Son anda böyle atlayabilirsiniz. Yine oraya vurdu. Bu adam çok gıcık bir adam arkadaşlar. Hep aynı yere vurursam döverim seni. Şimdi de şey yapıp bence buraya vuracak. Hop. Böyle tutarlar. Sonra arkadaşlar alırsınız topu. Böyle ilerleyebilirsiniz orada. Penaltı yediğiniz arkadaşlar bence şimdi büyük ihtimal buraya vuracak.
Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Hepinize görüşmek dileğiyle. Bay bay. Videoya abone olup kanala like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.